Şimdi size borsada analiz yapan herkesin işine yarayacak harika bir haberle geldim. Ama önce şunu söyleyeyim. Borsada gerçekten ilerlemek istiyorsanız doğru veriye doğru şekilde ulaşmanız gerekiyor. Hisse, fon, bilanço verisini farklı yerlerden toplamak hem zaman kaybettiriyor hem de analizin kalitesini düşürüyor. Bu yüzden ben Fintables'ı uzun süredir aktif olarak kullanıyorum. Hisselerin bireysel kurumsal takas oranları, şirketlerin geçmiş performansları, karlılık trendleri, yatırım planları, fonların büyüme küçülme akımları ve portföy dağılımları. Tüm bu veriyi tek ekranda düzenli ve anlaşılır şekilde görebilmek analizde büyük avantaj sağlıyor. Ben de analiz yaparken veriyi böyle bütüncül okumayı seviyorum. Gelelim harika habere. Fintables yıllık üyeliklerde indirime gitti. Pro paketler dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira yerine üç bin yedi yüz kırk dokuz lira, Trade ve fon paketleri ise dokuz yüz doksan dokuz lira yerine yedi yüz kırk dokuz lira oldu. Kampanya pazar gününe kadar geçerli. Analiz yaparken hem kapsamlı veriye hem de düzenli bir akışa ihtiyaç duyuyorsanız bu kampanya dönemi sizin için gerçekten iyi bir fırsat olabilir.